Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi
Rekreasyon bölümü.
Rekreasyon Etkinlik Uygulamaları dersi için bu videoyu çekiyoruz. Ee, arkadaşım Ebi ile birlikte, o Azerbaycan'da yaşıyor. Ben Türkiye'de yaşıyorum. Ee, ülkelerimizin genel kültür sorularını birbirine soracağız. Ee, en sonunda bir ceza olacak. Evet Ebi, anlatmak istediğim bir şey var mı arkadaşım?
Ee, fikir online Azerbaycan ve Türkiye hakkında genel kültür soruları olan yarışma organize edeceğiz. Sorular iki ülke içinden genel kültür soruları olacak. Sorular yanlış cevap veren yarışmacılar ceza olarak sportif e, hareketler yapacak. E, cezalar soru bir için on şınav yapmak, soru iki için on barfix çekmek, soru üç için üç tane köprü yapmak, soru dört için on tane lung yapmak ve soru beş için koşu yapmak.
Evet, bunlar cezalarımız olacak. Ee, yanlış cevap verdiğimizde. Ben başlıyorum şimdi. Arkadaşlar şu an Ebi'nin benim için hazırlamış olduğu genel kültür sorularını çözeceğim. Hazırsanız başlayalım. Ee, e, Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti ne zaman kurulmuştur? Evet, şıklarımıza bakıyoruz. Ben doksanlı yıllarda kuruldu diye hatırlıyorum ama doksan dört mü, doksan üç mü? Evet, düşünüyorum. Ben doksan üç demek istiyorum. Evet, bilemedik arkadaşlar bu soruyu. Evet, ikincimize sor- sorumuza geçelim. Azerbaycan'ın para birimi nedir? Lira, dinar, lari, manat. Ee, evet. Ben manat diye hatırlıyorum. Ben buna manat demek istiyorum. Evet, bu soruyu doğru bildik. Azerbaycan'ın en büyük şehri hangisidir? Bakü, Gence, e, Merdekan, Şaki. Evet, düşünüyorum. Ben galiba Bakü'ydü bu sorunun cevabı. Bakü'den büyük bir şehir var mıdır? Bakü diyelim biz bu soruya. Evet, bu soruyu da doğru bildik. Üçüncü sorumuz. Azerbaycan bayrağının mavi rengi anlamı nedir? Ee, İslam, Türklük, demokrasi, gökyüzü. Ee, Yeşilin İslam olduğunu düşünüyorum. Ben demokrasinin de kırmızı olabileceği gibi bir düşüncem var. Mavi büyük ihtimalle Türklüktür. Onun için Türklük demek istiyorum. Evet. Azerbaycan'da yapılmış dünyanın ilk petrol sondajı ne zaman yapıldı? Bu soru bana biraz zor geldi. Bakalım. Konu hakkında bir bilgim yok. Sallamayı düşünüyorum. Bakalım tutacak mı?
Da en yakın tarih bin dokuz yüz beş. Bence bin dokuz yüz beş diyelim. En yakın olduğu için. Evet. Maalesef bilemedik arkadaşlar bu soruyu. Evet, şimdi Ebi benim, e, onun için hazırlamış olduğum soruları çözecek. Birazdan onları göreceksiniz arkadaşlar.
Evet, şimdi Emirhan'ın benim için hazırladığı genel kültür yarışması sorularına başlayacağım. Türkiye'de kaç tane coğrafi bölge bulunmaktadır? yedi tane olduğunu biliyordum. Akdeniz, Karadeniz, Ege, Marmara, Anadolu. Doğru. Türkiye'nin ilk safari parkı hangi ilimizde açılmıştır? Türkiye'nin safari parkı mı? Şu an aklıma Maraş ve Muğla aralarında en şey Antalya, e, turistik mekan orada açıldığını diye düşünüyorum. Aa, değilmiş. Bozkır Mütezinesi lakaplı rahmetli halk ozanı kimdir? Bu Müzeyyen Senar, Barış Manço değil. Müs- Neşet Ertaş olabilir. Neşet Ertaş'ın şiirleri de çok güzel. Türkiye'yi ağaçlandırmak ve erozyonla mücadele etmek olan kurulan sivil toplum kuruluşu aşağıdakilerden hangisidir? AFAD, e, zelzele için, Kızılay kan bağışlama, Yeşilay sanırım sigara bırakma mıydı neydi? Kötü alışkanlık mı? Tema olur bence. Türkiye'nin en büyük kış ve doğa sporları merkezi olan Uludağ'ın eski adı nedir? Vallahi bu Buzdağ, Yeşil Dağ, Karlı yeşil olamaz. Eski adı Ulu Kuş Dağı olabilir ya. Uludağ, Ulu Kuş. Aa, değilmiş.
Arkadaşlar, e, videoların ceza kısmını ve ilerleyen kısımlarda size göstereceğiz. Evet, videomuzun ceza kısmı başladı arkadaşlar.